Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire Max oynamaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar maç bekliyoruz. Maç beklerken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi size bir kanal ta tanıtacağım. Rica edersem o kanalda abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar Pınar, Pınar Avcı diye bir kanal. Ee, Kendisi ben kendisini tanıtmamı istedi. Ee, rica etti benden. Arkadaşlar onun kanalına abone olursanız sevinirim. Şimdi az sonra başlarız. Ee, hadi artık ama. Lütfen başlar mısın? Bekliyoruz. Hop başlıyoruz. Tamam. Arkadaşlar gösteremiyorum ama şu an, şu an saat tam olarak bakayım arkadaşlar yirmi üç kırk beş. Neyse arkadaşlar. Hep başladık. Elimizdeki ne? Aa. Aa. Arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Ben farkında değilim. <laughs> Bayağıdır oynamadığım için oyunu. Neyse. Hadi artık. Hadi ama artık. Dondu lan. Heh tamam. Arkadaşlar şimdi ben şu şu diğer karakterimi arkadaşlar. Yok. Yok arkadaşlar vazgeçtim. Ben uzak geçmem lazım arkadaşlar. Şöyle. Ben acilen şuraya girip lootlar toplamam lazım. Çünkü az önce bir adam gördüm.
Kaç. Dur. Hele hele. Oha ama yani şuna bak. Ben nasıl öldürmesin bulutla? Abi şunun oynayışına de benim oynayışıma bak. Püy oynayışıma tüküreyim. Arkadaşlar <laughs> neyse, videoyu beğenmemişsiniz, beğenmemişsinizdir büyük ihtimal. Arkadaşlar video e, son olmuş arkadaşlar, yani az olmuş. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.